Selam arkadaşlar, ben Bilge Hoca. Yeni bir paylaşımla yine sizlerle birlikteyiz. Milli Eğitim Bakanlığı dokuz Eylül iki bin yirmi üçte yürürlüğe giren ölçme değerlendirme yönetmeliğine göre gerçekleştirilecek yazılı sınavlar öncesinde örnek konu soru dağılım tablolarını hazırlayıp bunu geçtiğimiz günlerde okullara duyurmuştu. Şimdi de bu örnek soru ve konu dağılımı tablolarını ve sorularını görebileceğiniz bir paylaşım yaptı. Bu tablo ve açıklamayla ilgili linki açıklamalara bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Kısaca bunu inceleyelim. Ne demek bu? Bu tabloyu nasıl okumalıyız? Soruları nasıl değerlendirmeliyiz? Ona bakalım. Bu linkten ulaştığımız sayfada karşımıza çıkan birinci dönem birinci yazılı örnek soru kitapçıkları bölümünde sınıflara göre ayrılmış ders ders bölümler görüyoruz. altıncı sınıf, yedinci sınıf ve sekizinci sınıf. Bunun yanında dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfların derslerini, bu derslerle ilgili alt başlıklarda istediğimiz dersi inceleyebiliriz. Biz buradan hemen dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersini örnek olarak inceleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ölçme ve değerlendirme yönetmeliğinde yaptığı değişiklikleri kısaca bir hatırlatalım. Ölçme değerlendirme ile ilgili esasları düzenleyen yönetmelik ne zaman yayınlandı hatırlayalım. Bu haber dokuz Eylül iki bin yirmi üçe ait. Okullarda birinci dönem ve birinci sınavlar Ekim ayı son haftası ile Kasım ayı ilk haftası zamanında yapılacak. Yani sınav haftası uygulaması yapılacak, bütün okullarda olacak. Birinci dönem ikinci sınavlar ise Aralık ayı son haftası ile Ocak ayı ilk haftası arasında yapılacak. İkinci dönem birinci sınavlar Mart ayı son haftası ile Nisan ayı ilk haftası. İkinci dönem ikinci sınavlar Mayıs ayı son haftası ile Haziran ayı ilk haftası aralığında yapılacak. Okullarda yapılacak ortak yazılı sınavların soruları konu soru dağılım tablosuna göre hazırlanacak. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı o konu soru dağılım tablosu çok önemli. Buna göre soru hazırlanacağı için sınavlara bu doğrultuda hazırlanmamız daha doğru olacak. Çünkü bunlarla ilgili kaç soru çıkacağı, nasıl bir değerlendirme yapılacağını Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme Merkezi belirlemiş. Ülke, il, ilçe genelinde yapılmayan tüm sınavlar okullarda ortak sınav olarak yapılacak. Yani eğer ilçede ortak yapılıyorsa ortak yapılıyor, eğer yapılmayacaksa okulun içerisinde tüm sınıfları, aynı derecedeki tüm sınıfları kapsayacak şekilde o dersin ortak sınavı yapılacak. Milli Eğitim Bakanlığı bu doğrultuda ülke genelinde yapılacak ortak sınavların tarihlerini de belirledi. Nedir bunlar? Hemen kısaca açıklayalım. Buna ulaşabileceğiniz linki de açıklamaya bırakacağım. Milli Eğitim Bakanlığı ülke genelinde ortaokul ve liselerde bu yıl ilk kez gerçekleştireceği ortak sınavların tarihlerini belirledi. altıncı sınıf Türkçe ve Matematik dersleri sınavı yirmi altı Aralık'ta, dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ile Matematik dersleri sınavı da yirmi yedi Aralık'ta yapılacak. Sorular bakanlıkça hazırlanacak, okullara teslim edilecek ve sınav okul tarafından yapılacak. Sınav evrakı ise il ölçme değerlendirme merkezlerinde değerlendirilecek. Bu kapsamda ortaokul ve liselerde ülke genelinde yapılan, il ilçe genelinde yapılan ve okul genelinde yapılan olmak üzere üç farklı ortak yazılı sınav yapacağı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanmıştı.
Bununla ilgili örnekleri de bu videomuzda bulabilirsiniz. Bu doğrultuda sınava hazırlanabilirsiniz. Karşımıza çıkan tabloda dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci ortak yazılı konu soru dağılım tablosu ve örnek senaryolar olarak bir başlık görüyoruz ve bu başlığa göre tabloyu inceleyebiliriz aslında. Burada dikkat edeceğimiz mesele ortak yapılacak bu sınavların il ilçe genelinde yapılacak ortak sınavlar ve okul genelinde yapılacak ortak sınavlar olmak üzere ikiye ayrıldığı. Burada birinci senaryo, ikinci senaryo şeklinde gördüğümüz alt başlık ise bu da olabilir, bu da olabilir şeklinde iki senaryo halinde hazırlanabilir. Örnek senaryolar verilmiş. Burada konuyu görüyoruz. Edebiyat nedir? Edebiyatın bilim ve güzel sanatlarla ilişkisi konusu ve bunun yanında metinlerin sınıflandırılması ve dil bilgisi konularından standart dil, ağız, şive, lehçe ile argo, jargon kavramları üzerinde durulur. Bununla ilgili ortak yapılacak il, ilçe genelinde ortak yapılacak sınavlarda üç soru, okul genelinde yapılacak sınavlarda da iki soru çıkacağı ikinci senaryoya göre ne yapılmış? Verilmiş. Bunun yanında ne görüyoruz biz? Yazma ve sözlü iletişim üzerinde bir konu var. Bu konuyla ilgili İl ve ilçe genelinde yapılacak sınavlarda bir soru sorulmayacak. Ancak birinci senaryo ve ikinci senaryoya göre okullarda yapılan ortak sınavlarda bir sorunun geleceğini görebilmekteyiz. Tablonun devamını incelediğimizde okuma metni ile ilgili bir soru görüyoruz. Soru başlığı görüyoruz daha doğrusu. Cumhuriyet döneminden bir olay hikayesi var. Bu olay hikayesinin incelenmesi, alt başlıklar neler? Kişiler, olay örgüsü, mekan, zaman, çatışma. Bu kavramları bilmemiz, bu kavramları da metinden bulabilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili il ve ilçe genelinde yapılacak sınavlarda bir soru çıkacak mesela. Bunun metni anlama ve çözümleme, yani kazanımları neler, bunları bilmemiz lazım. Bu kazanımlara göre sorular hazırlanacak ortak yapılan sınavlarda ve bunu bulmamız istenecek. Metinde geçen kelime ve kelime gruplarını anlamalarını tespit eder diyor. Yani orada biz okuduğumuzu anlayabiliyor muyuz, anlayamıyor muyuz? Bunu ölçecek sorular çıkacak karşımıza. Burada okul genelinde yapılacak sınavlarda da neyi görüyoruz biz? Bir tane soru sorulacağını görüyoruz. Metindeki şahıs kadrosunun özelliklerini belirler. Metindeki zaman ve mekan özelliklerini belirler. Yani bize bir soru verilecek. Bu soruda biz metnin içerisinden şahıs kadrosunu, zamanı, mekanı bulacağız. Bu soru örneklerine dair paylaşımlarımız da olacak. Sınav örnekleri de olacak. Bunları kanalımızda geçmiş yıllardan da olan sınavlar için görebilirsiniz. Bu yılda hazırlanacağını şimdiden söyleyelim ve tablomuzu incelemeye devam edelim. Senaryo bire göre hazırlanmış bir soruya bakalım. Giriş ünitesi yazma, niçin yazıyoruz, nasıl yazmalıyız soruları çerçevesinde öğrencilerin serbest metinler yazmaları sağlanır. Yani bir konu verilecek. Bu konuyla ilgili bir metin yazmanız sizden istenecek. Burada örnek soruda ne demiş? Niçin yazıyoruz sorusunun anlam bütünlüğü olan ve en az beş cümleden oluşan bir paragraf. Yani bir paragraflık bir metin yazmanız isteniyor sizden. Yazarak cevaplayınız. Yazdığınız paragrafın yazım ve noktalama Uygunluğu değerlendirmeye dahil edilecektir. Burada aslında eskiden yapılan kompozisyon sınavları olarak bilinen sınavların küçük bir versiyonunu gördüğümüzü söyleyebiliriz. Bir soru içerisinde görüyoruz biz bunu. Önemli bir soru. Aslında bu sorular karşımıza çıkıyordu. Bazı öğretmenlerimiz buna yönelik sorular soruyordu. Şimdi bunların artık kesinlikle karşımıza çıkacağını biliyoruz. Çünkü bu doğrultuda soru hazırlanması Milli Eğitim Bakanlığı'ndan istenmiş. Bir diğer soruya bakalım. Ne isteniyor mesela burada? Aşağıdaki isim türlerine parçada geçen bir örnek yazınız diyor. Tekil isim, çoğul isim, cins, özel, somut, soyut bir parça verilecek ki bundan önce de aslında yapılan sınavlarda bunların örneklerini görüyorduk. Buna yönelik yine paylaşımlarımız olacak. Burada hatırlatalım. Metni okuyacağız. O doğrultuda metni inceleyeceğiz. Tekil, çoğul, cins isimlere örnekler vereceğiz ve bu doğrultuda puanlar alacağız. Buradaki örnek sorular çok önemli. Karşımıza çıkacak sorular bunlara göre hazırlanacağı için bu doğrultuda sınavlara hazırlanmamız sınavdan yüksek not almamızı sağlayacaktır. Diğer soruları da birinci senaryo ve ikinci senaryo sorularını da hepsini ayrıntılı bir şekilde incelemenizi tavsiye ediyorum. Bu doğrultuda sınava hazırlanmanız sizin için faydalı olacaktır. Yeni paylaşımlarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.